Merhaba çocuklar, nasılsınız? Hadi gelin devam edelim. Ayşe arkadaşımız merhaba desin mi? Merhaba.
Selamünaleyküm güzel kuzucuklar. Bugün de ben geldim. Çok heyecanlıyım. Nasılsınız?
İyi, Hatice teyzeciğim hoş geldin. Ne büyük bir sürpriz bu. İyi ki de geldin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bugün Hazreti Hatice hakkında konuşacakmışsınız. Öğretmen hanım dedi ki sen git anlat. Ben de çok mutlu oldum.
İyi ki geldin Hatice teyzeciğim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hemen geçelim mi konumuza?
Geçelim.
Bugün Peygamber Efendimizin amcası Ebu Talib'i işleyeceğiz. Ebu Talip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi çok severdi. Çok korurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pek saygıdeğer ve doğru sözlü olduğunu bilirdi. Evet, bilirdi ki onun o oğlu gibi gördüğü Hazreti Muhammed hep doğru söyler, hiç yalan söylemez. Fakat kavmi kendi hakkında dedikodu eder diye bundan korktuğu için Müslüman oldum diyemedi. Bunu ilan edemedi. Kalbinden iman etmiş olduğu kendisine dayandırılan bazı şiirlerden anlaşılmakta. İşin gerçeği bunu ancak kim bilir? Allah bilir değil mi? Benim kalbimi, senin kalbini, onun kalbini, herkesinkini kim bilir? Allah bilir.
Allah.
Dilimizden bazen başka şeyler söyleriz ama kalbimizden başka başka şeyler geçer. Ebu Talib'in de kalbini ancak Allah bilir. Efendimiz'e peygamberlik verilmesinin 10. yılı olmuştu. Yani Cebrail meleği gelmişti. Hira mağarasında ikra demişti ya. İşte ondan sonra 10.
Evet.
yıl oldu. 10. yılda ne oldu biliyor musunuz? Peygamberimizin çok sevdiği amcası, dayanağı, kuvveti Ebu Talip vefat etti. Ebu Talib'in vefatından 3 gün sonra da Hatice Tül Kübra, Peygamberimizin en sevdiği, en çok güvendiği hanımı Hazreti Hatice vefat etti. Buna Hatice Kübra niye diyoruz? Büyük Hatice değil mi? Annemiz vefat etmiştir. Bunların vefatları Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı son derece üzmüş, hüzünlendirmişti. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice radıyallahu anh annemizden çok memnundu. O hayattayken onun üstüne başka hiç kimseyle evlenmedi. Nitekim onun hakkında da şöyle demişti. Hayır, bana ondan daha hayırlı bir eş nasip olmadı.
Beni kimseler tasdik edip doğrulamadığı bir zamanda o beni doğruladı. Benden herkes malını saklarken, herkes malını esirgerken o mallarını benim uğrumda harcadı. Hem de çok zengindi. Vefat ettiğinde ise bütün malını İslamiyet için feda etti. Benim için, benim düşüncelerim için bu uğurda harcadı. Benim dünyada bir dostum vardı, o da Hatice'ydi. Gerçekten de Hazreti Hatice annemiz zengin bir kadın olup Müslümanların çektikleri eziyetin dışında kalabilecekken hasta haliyle Haşimoğulları ve diğer Müslümanların kuşatılmış bulundukları yere gelmiş ve ateşler içinde yanarak, inleyerek son nefesini vermiştir. Bu sırada kendi akrabaları vasıtasıyla gizlice yiyecek taşıyor ve bir dereceye kadar Müslümanların açlıklarına çare buluyordu. Kimsenin aç kalmasına kalbi izin vermiyordu ve malını bu uğurda hep harcadı. Nitekim onun vefatı büyük bir boşluk oldu. Efendimiz bu eşsiz eşinden mahrum kaldı. Alemin kendisiyle övündüğü Efendimiz bundan sonra Zem'a'nın kızı Sevda annemizle, Hazreti Ebubekir'in kızı Ayşe Sıddık annemizle, daha sonra da Hazreti Ömer'in kızı radıyallahu anh Hazreti Hafsa annemizle, daha sonra da Süfyan'ın kızı Ümmü Habibe annemizle evlenerek onları da peygamber eşi olma şerefine ulaştırmıştır. Ama Hazreti Hatice ile Ebu Talib'in vefatı peygamberimiz için hüzün senesi olarak adlandırılmıştır. Çünkü çok hüzünlenmiştir. Bazen üzülürüz ama ne yaparız? Yine hayatımıza devam ederiz, değil mi? Devam ederiz ki geride kalanlarla birlikte güzel şeyler yapalım. Üzüldük diye hep böyle otursak ne olur?
Ay, çekilmez olur.
Hayat geçmez değil mi?
Evet.
Ve biz hiç faydalı olamayız. Vefat eden kimseler de bizim böyle üzgün üzgün onlar için üzülüp vah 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 diye dövünmemizi zaten istemez değil mi sevdiklerimiz? O zaman onlar için dua ederiz.
Evet.
Yasinler okuruz. Güzel güzel hayırlar, hasenatlar ya veririz, dağıtırız. Onlar zaten mutlu olurlar güzel kuzucuklarım. Hayatta üzülmek de var, sevinmek de var.
Allah bütün bunları kalbimize yerleştirmiş ve en güzeli bulmamız için bizim aklımızı kullanarak doğru yola gitmemizi istemiştir. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.